Tamam kızım, parçalama kendini artık. Barışırsınız, üzülme.
Ama anne öyle bir gitti ki. Bir daha yüzüme bakmaz biliyorum.
Aa, bakmasa bakmasın be. Bu Yılmaz da çok oluyor artık. Patronun seni evine yollamış, ne var bunda? Sana değer vermiş. Hangi devirde yaşıyoruz ya? O zaman adam olsun da ev tutsun, düzenini kursun. Yok evlenince çalıştırmayacakmış, yok çiçekçi dükkanı filan. E hadi bekliyoruz işte.
Anne ya, sen de alemsin yani. Körük getireyim mi?
Çok biliyorsunuz her şeyi. Bir gün haklı olduğumu anlayacaksınız ama... Neyse boş ver. Konuş konuş boş. Herkes kendi bildiğini okuyor bu evde nasılsa. Ben Süheyla'ya gidiyorum. Ne haliniz varsa görün.
Hadi gel sana tarot falı bakayım bilgisayarda. Yılmaz abi arayayım mı?
Ne diyeceksin ki?
Ne bileyim. Bulurum bir şey. Hatırını sorarım.
Tamam.
Alo. İyi akşamlar Mualla teyze. Nasılsınız? İyi, sağ olun. Yılmaz abiyle görüşebilir miyim? Öyle mi? Peki, iyi akşamlar.
Ne oldu?
Salih abiyle meyhaneye gitmişler.
Abi sen de niye almaya gitmedin kızları defileden?
Gittim abi. Sema yalnız geldi. Elif biraz dolaşmak istemiş.
Abi ne anlıyor bu kız bu alışveriş merkezinden ya? Bir türlü anlamıyorum.
Bütün kızlar böyle abi. Sema'yı bırak, dükkanlar kapanana kadar orada. İş çıksa da mağazaya gitsem diye can atıyor.
Kim ulan bu şoför? Nasıl bir herif?
Nusret abi efendi bir adamdır. Evli barklı, çoluk çocuk sahibi.
Yılmaz. Uzattın ama ha. Gitme abi kızın üstüne bu kadar. Baskının da bir derecesi var. Kızma ama ipin ucunu kaçırıyorsun bazen.
Hmm. <laughs>
Hı hı.
Sanki adamlar yetkin değil reklam konusunda.
Hmm.
Bence bunların tekstilde tecrübesi yok.
Babacığım, reklam ajansını yenilememiz lazım.
Yıllardır çalışıyoruz bu ajansa, nesi var? Bizi iyi tanıyorlar. Yeni birileri gelecek. Bir de onlara dert anlatacağız, alışacağız. Ne gereği var?
Babacığım artık yaratıcı değiller. Yeni ve dinamik bir ajans lazım bize. Ben buldum bir tane. Çok yaratıcı kampanyalar yaptılar. Bence onları bir denemeliyiz.
Siz hala iş mi konuşuyorsunuz? Hadi kutlama zamanı.
Ömer haklı. Bence o şirketle artık olmuyor. Söylediği yerle bir ilgilen istersen.
Babamı ikna etmek çok zor.
Geç oldu artık gelmez. Hadi yat bak, sabah kalkamayacaksın ama. Hadi. Hadi canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.